Buğlem, ne yapıyorsun? Sen kumda oyun mu oynuyorsun? Kaleler mi yapacaksın kumdan? Hadi yap bakalım, buradaki kamyonları da al anneciğim ya. Bak ne güzel gemi var, kamyon var, traktör var.
Ama ben bardak görmedim. Bak burada bir sürü bardak var.
Tamam, istediğini alıp oynayabilirsin. Aa, Buğlem her yere toprak atıyor, kum atıyor ya. Onunla mı oynayacaksın şimdi? Hadi ben seni çekiyorum. Sen istediğin gibi oyna, tamam mı? Buğlem. Buğlem.
Aa, ben onu gördüm.
Evet evet, üstten dolduruyorsun, alttan delikleri var herhalde anneciğim, oradan aşağı akıyor. Buğlem üstüne hep kum yaptı Buğlem. Yaramaz Buğlem. Nasıl çıkacak o kumlar?
Mami mı?
Saçlarında da kum var annem senin ya şu an. Saçında da kum var.
Bana bebek saçımı yaptı.
Annem o senden küçük. O onu akıl edemedi biliyor musun? Oyun zannetti, o yüzden attı. Kötülük yapmadı ki sana. Oyun oynamak istedi seninle, değil mi? Aa, ne güzel akıyor Buğlem ya. Çok güzel akıyor annem. Aferin sana. Oo, kumlar ne kadar güzel akıyor. Hadi devam et bakalım prensesim. Ah, öyle atma, gözüne gelir. Öyle atma, gözüne gelir. Dikkatli oyna. Bak ne yap biliyor musun? Oradan küreği al bir tane. Kürek al. O kamyonun arkasına bir sürü kum doldur. Sonra da onunla kale yap. Hadi al bakalım, bak çok güzel. Bak bak bak.
Böyle zıplayacağım.
Evet, zıpla anneciğim, şuradan al bir tane. Traktör, aa gemi bile var Buğlem, gördün mü? Buğlem kum parkından sıkıldı. Başka şeylerle oynamak istiyor galiba. Yoksa kumun üstüne mi atlayacak? Hii, aa, Buğlem kumun üstüne atladı ya. Evet. Oralara da kum dökebilirsin anneciğim.
Ama ben onun üstüne kum dökmek istiyorum.
Evet, doldur doldur dök. Oyna annem güzelce. Hadi bakalım. Elinle doldurma annem. Kürek var aşağıda. Kürek alsana, bak bir sürü kürekler var rengarenk. Aa!
Evet, Buğlem yine kumlara atlayacak galiba. <laughs> Kuma mı atlayacaksın? 1, 2, 3. Çok güzel anneciğim. Yumuşak mı kumlar? Aynı sahildeki kumlara benziyor değil mi? Deniz kenarındaki kumsala benziyor. Hayır hayır, kumlar diyorum. Sahildeki kumsala benziyor değil mi? Benzemiyor mu? Oradaki biraz daha ıslak. Evet, daha güzel kale yapılıyor onlarla anneciğim. Hadi bir daha.
Ama
Hadi atla bakalım. 1, 2, 3. Aferin sana. Çok güzel. Ama öyle atarak oynanmaz değil mi bir tanem? Hani burada başka bir bebek de oynayabilir. Gözüne kaçar, saçına gelir, değil mi? Kulağına girer. Ay o balığa benziyor Buğlem ya. Evet, kalıp kalıp balık kalıbı o. Hadi yap bakalım. Aferin Buğlem'e. Bir tane bana bakar mısın? Buğlem. Hadi kapatıyorum videoyu, tamam mı anneciğim? Hadi yavaş yavaş oyna bir tanem. Dikkat et. Hadi görüşürüz. Güle güle.